Arkadaşlar herkese merhabalar. Hepinize iyi akşamlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Haliyle her zamanki gibi evdeyiz. Bu meşhur uluslararası salgın günlerinde, Covid on dokuzla mücadele günlerinde evimizdeyiz. Evde kalmak için özen gösteriyoruz. Ve evde keyifli vakit geçirmek adına da bir şeyler yapmaya da özen gösteriyoruz aynı zamanda. Bunlar e, ne olabilir diye düşündüğümüzde işte kitap okumak, efendim film izlemek ilk akla gelenler. Yani bu zamanı nasıl değerlendirebiliriz diye düşündüğümüzde. Şimdi ben hep böyle YouTube ortamında, sosyal paylaşım ortamında hazırlanan videoların e, neredeyse e, çoğunluğunu izliyorum. Ve hepsinde şöyle yapın, böyle yapın, evde kalın falan filan vesaire deniyor. Tamam, bunlar güzel tavsiyeler, olması gereken tavsiyeler. Fakat evde kalındığında ayrıntılı olarak nelerin yapılması ile ilgili çok da video göremedim. Ben hani buna bir e, olumlu yönde katkıda buluna, bulunmak için size bazı filmleri tavsiye edeceğim e, video sıralaması yapmak istedim. Şimdi bu e, silsiledeki bu ilk videomda size üç tane film tavsiye edeceğim. Benim beğenerek birkaç kez izlediğim filmler bunlar. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Hani vizyonda olan filmler değil. Bazen öyle filmler e, gözümüze çarpıyor, öyle filmleri izliyoruz ki defalarca, defaatle izleme ihtiyacı hissediyoruz. Hani ilk dakikasından aksiyon başlıyor, son dakikasına kadar sürükleyici bir şekilde devam edip aksiyonla dolu bir e, film oluyor. Tabii ki bu da memnun edici oluyor, keyifle de izleniyor. Şimdi ben size üç tane film tavsiye edeceğimi söyledim. Bunların e, üçü de aksiyon türünde ama bir tanesi hem aksiyon hem de bilim kurgu türünde. Şimdi e, bu filmlerin özeline gelirsek ilk size tavsiye edeceğim. Hatta benim de dün gece hani tekrardan baştan başa hiç e, kesmeden, yorulmadan, hani arada herhangi bir dinlenme vermeden e, kahve üstüne kahve yaparak, kahve yaparken de göz ucumla e, geçen sahneleri takip ederek izlediğim Tetikçi filmi. İnternette Shooter diye de e, bulabilirsiniz İngilizce ismiyle. iki bin yedi yapımı bir film. Ben şimdi notlarıma bakıyorum bir yandan da. iki bin yedi yapımı bir film. Yönetmeni Antoine Fuqua. Şimdi bu birkaç e, film yönetmiş ve çok da izlenenler arasına girmiş filmleri var bu yönetmenin.
Problem is, you're a hard man to find. I'm not hard enough. There's gonna be an attempt on the life of the president.
E, bu Tetikçi isimli film Stephen Hunter'ın Point of Impact isimli romanından uyarlandı.
This shot will be taken Oriana Mile. Five or six men in the world make a shot like that.
E, şimdi bu kitaptan uyarlanan bu filmde e, başrol oyuncusu e, bir e, sniper olan bir asker.
We need you to stop it. Out of all the men alive on the planet, you're one of the few people who knows what to look for.
Amerikan bir Amerikan askeri, e, sınır dışında özel operasyonlara katılan, e, suikast görevleri üstlenen, e, ordu adına suikast görevleri üstlenen bir asker.
This guy knows what he's doing. You gotta take him. It's the setup. Take him. Take him now.
Şimdi bu e, ilk sahnede film e, bu askerin e, kendi e, bir operasyona katıldığında yanındaki gözcüsüyle beraber daha sonrasında e, gözcüsü öldürülüyor e, ve elindeki e,
The would-be assassin, Sergeant Bob Lee Swagger.
I didn't do it.
tam donanımlı bir e, sniper keskin nişancı tüfeğiyle e, onlara saldıran helikopteri yok ediyor.
I never said I did. I'm in some bad trouble. I need some help.
E, daha sonrasında e, film hemen e, böyle dağlık,
I deliver me on a tray wrapped up like a present.
Swagger is still alive.
ormanlık, karlarla kaplı güzel manzarası olan e, karelerle devam ediyor.
That's the hassle of democracy. There's always a confused soul that thinks one man can make a difference, and you have to kill him to convince him otherwise.
E, bu adama geliyorlar ve daha sonrasında e, Amerikan istihbaratından geliyorlar.
In a conspiracy, all loose ends trained.
Diyorlar ki Amerikan başkanına e, bir suikast yapılacağı
Agent Memphis.
I got a plan, but I think I'm gonna need your help.
ihbarını aldık. E, gizli servis koruması sekiz yüz metreye uzanıyor.
I'm gonna find them. I'm gonna burn their playhouse down.
Fakat e, aldığımız e, istihbarata göre bin beş yüz bin altı yüz metreden bir suikast yapılacak.
This is a Delta level clearance request. He's trained in counter intel. <laughs> This guy's good.
Bu da e, bir keskin nişancı tüfeğiyle olacak, dürbünlü tüfekle olacak.
You're gonna need me to shoot. More people are gonna die. I didn't start it, but I mean to see it through.
Bunun da uzmanı sensin. Bize sen olsaydın bu suikasti nasıl yapardın diye bir
We got him. How could you miss? He was this close to you.
This is about to get worse.
plan hazırla. Biz de ona göre başkanı koruyabilelim diyerek ondan eğer bu suika-, bu
The world ain't what it seems, is it?
No, sir.
suikasti kendisi yapmış olursa nasıl yapacağına yönelik,
You keep that in mind. I have something you want.
Where are we meeting?
e, bir plan hazırlaması istenerek film başlıyor.
Somewhere I can see you.
Sonrasında da zaten aksiyon sahneleri arkası arkasıya devam ediyor ve kesinlikle de beğenerek de izleyeceksiniz.
Coming from a long way off.
Şimdi şöyle söyleyeyim, oyuncularını merak ederseniz Danny Glover, Elias Koteas, Jonathan Walker ve Kate Mara. Gerçekten beğeniyle izlenilecek bir film, iki bin yedi yapımı. Tabii, e, devamında, e, gelen, e, film nedir? Savaş Gemisi. İngilizce ismiyle Battleship olarak bulursunuz. Şimdi bu iki bin on iki yapımı. Peter Berg isimli, e, yönetmen tarafından çekiliyor bu film. iki bin on iki yapımı olduğunu söyledim. Şöyle ben araştırdım biraz. Bütçesi o dönemde iki yüz dokuz milyon dolara mal oluyor. Gerçekten yani büyük bir bütçe. Tabii çok daha büyük bir bütçeli filmler var ama, e, bu film için, e, çok da, e, büyük bir bütçe olduğunu söyleyebilirim. İlaveten film, e, hepimizin yani gençliğinde, çocukluğunda, e, bize tanıdık gelebilecek bir bilgisayar oyununu anlatıyor. Nedir? Amiral Battı'nın bir film versiyonu. Ama bu hem aksiyon hem de bilim kurgu alanında. Nasıl? Savaş gemileri bir tatbikata katılıyor. Fakat, e, Amerikan, e, Uzay Araştırma Birimi Yaşadığımız evrende farklı gezegenleri keşfetmek adına uzaya bir sinyal gönderiyor. Bir uydusu aracılığıyla bu sinyali çok çok ötelere iletiyor. Daha sonra bu sinyal çok uzaklardaki bir gezegenden karşılık buluyor. Sonrasında da dünyaya Unidentified Flying Object dediğimiz, hani U F O e, kısaltmasını kullandığımız, dünya dışı varlıklar olarak tanımladığımız uzaylıların bir kısmı geliyor.
My dad said would come. He said we ain't alone. He said one day we'd find them,
Yapmak istedikleri oradaki hani, e, geldikleri bölgedeki Amerika'daki bazı sinyalleri e, kullanarak, bazı e, uzay istasyonlarını kullanarak kendi gezegenlerine sinyal göndermek ve kendi kay- yollarını kaybettikleri kendi gezegenlerine ulaşabilecek bir yeri bulmak.
but they'd find us.
We do have somebody inside.
Bir rota bulmak kendilerine. Ve bu esnada hani yapılan saldırılar vesaire, verilen savaş hani, e, konu ediliyor. Gerçekten de çok güzel sahnesi var. Hele hele denizin ortasında Pasifik Okyanusu'na bir manyetik kalkan geriliyor. Hele o sahne hakikaten unutulmaz bir sahne. Beğenerek izleyeceğinizi düşünüyorum. Oyuncuları Taylor Kitsch, Liam Neeson, Rihanna ve Brooklyn Decker. Gerçekten ben hani hayatımda birkaç kez izledim ve birkaç kez de bıkmadan sıkılmadan izlerim. Bunun haricinde size tavsiye edebileceğim son film yine aksiyon türünde, kod adı Olympus. Şimdi bunu basit bir çeviri olarak siz e, çevirisini İngilizceye tercüme etmek istediğinizde bulamazsınız. Çünkü filmler var oldukları kültüre göre çevirisi, tercümesi yapılıyor. Yani kod adı Olympus filmini İngilizce ismiyle Olympus Has Fallen diye bulabilirsiniz. iki bin on üç yapım bir film. Antoine e, Fuqua, bu tetikçiyi yapan yönetmen, aynı yönetmen bu filmi de e, çekti.
Everybody knows you did the right thing on that bridge.
Şimdi bu filmde Olympus kod adıyla adlandırılan yer Beyaz Saray.
The president knows. You gotta learn how to get back into the real world.
Beyaz Saray'a Koreli bir grup, e, Kore Başbakanı ile beraber e, bir ziyarette bulunuyorlar.
President, we're ready. Our guests have arrived. I'd like to welcome you to the White House, sir.
Fakat bu ekibin de içine sızmış e, birileriyle birlikte orada e, Beyaz Saray'a bir suikast düzenleniyor. Başkan'a bir suikast düzenleniyor. Çok önemli çatışma sahneleri var. İşte bu e, filmde bunlar canlandırılıyor ve e, Olympus dedikleri Beyaz Saray e, hani Güney ve Kuzey Kore olarak değil, tek bir birleşmiş e, Güney, e, tek bir birleşmiş Kore oluşturmak, var etmek adına e, işte kendince savaştığını anlatan bir terörist
The acting president.
I want to speak with the Russians, the Chinese, the British, and the French.
grubun Beyaz Saray'a e, saldırmasını ve birkaç saatliğine orayı ele geçirmesini anlatıyor.
Have that on.
Yani Olympus has fallen, Olympus düştü diye tam bir çeviri yapılabilir buna. Beyaz Saray'ın ele geçirilmesini anlatıyor.
Dediğim gibi iki bin on üç yapımı, oyuncular, oyuncuları da Aaron Eckhart, Angela e, Bassett, Gerard Butler ve Morgan Freeman.
The same guy that was removed from the president's detail? He is ex-special forces. forty commandos breached the gate, twenty-eight are left. Can you trust him?
Evde kalmamız gerekiyor. Hani önlemlere eşlik etmek, e, kendimizin e, doğal karantinamızı, gönüllü karantinamızı e, sağlayarak önlemlere yardımcı olmaktan başka yapacak bir şeyimiz yok.
With all due respect, I'm the best hope you've got. We're talking about the safety of the President of the United States.
Hani genç olmak, yaşlı olmak bir şey fark etmez.
We're talking about a hell of a lot more than that, sir.
Evet, virüs yaşlıları daha çok etkiliyor ama unutmayalım ki genç de olsak biz maazallah
Just open the gates of hell.
The United States of America doesn't negotiate with terrorists.
taşıyıcı olabiliriz. Ve istemeden kendi ailemizde, ailelerimizdeki yaşlılara zarar verir konumda olabiliriz.
Who said anything about negotiating?
Allah korusun. İşte böyle durumlarda bulunmamak, böyle durumları yaşamamak için evde kalmaya lütfen özen gösterelim. Sizin evde kaldığınız karantina sürecini keyifli hale getirebilmek için de ben elimden geldiğince film ve kitap tavsiyelerinde bulunacağım, videolara devam edeceğim. Bu videoda beni izlediniz, bana vakit ayırdınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. E, bildirim zilini de açmayı unutmayın ki e, sizlere daha kolay ulaşabileyim ve lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Yeni bir videoda görüşene kadar sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.